Atıl tarım arazisinin ekonomiye kazandırılması için ne yapılabilir? Tarım artık ülkelerin en büyük silah gücü. Tarımsal üretimi ve kaliteyi etkileyen de hiç şüphesiz tarıma uygun arazi potansiyelidir. Türkiye'nin potansiyel olarak ciddi bir tarımsal üretime uygun arazi yapısı mevcut. 1990'larda yaklaşık çayır mera alanları hariç 28 milyon hektar ekim alanı vardı. Hızlı nüfus artışı, köyden kente göç, yerleşimlerin içinden veya yakından geçen karayolları, yol çevresinde kurulan sanayi, madencilik faaliyetleri, turizm ve kamu yatırımlarının Türkiye'de tarım topraklarının azalmasına yol açtı. Birim alandaki artıştan dolayı da biz tarım alanlarının atıl kalması problemini tam hissedemedik. Eğer birim alanda artış olmasaydı, örneğin buğdaydaki 9,5 milyon hektar ekim alanının 7,5 milyon hektara düşmesini anında hissedebilirdik. Şu anda 2 milyon hektarlık bir daralma olduğu tahmin ediliyor. 1990 yılındaki yaklaşık 28 milyon hektarlık ekim alanı sanayi ve beraberinde şehirleşme ile birlikte ekilmeyen alanlarla beraber bu rakam son yıllarda 23,5-24 milyon hektara düştü. Bir önceki Tarım Bakanı Ekrem Pakdemirli, ülkemizde 24 milyon hektar tarım alanının %8,3'ü yani 2 milyon hektarı atıl durumdadır. Bu tarım alanlarının aynı zamanda %25'lik kısmı da sulama imkanına sahip arazilerden oluşmaktadır. Bu da yaklaşık 500 bin hektarlık araziye denk gelmektedir. 2 milyon hektar tarıma kazandırıldığı takdirde yıllık ortalama 13 milyar liralık bir gelir artışı sağlamak mümkündür demişti. Türkiye'de tarımsal alanlar neden ekilmiyor? Öncelikli olarak bu konu üzerinde kafa yormamız lazım. Bizim tespitlerimize göre 4 ana nedeni var. Birincisi köydeki demografik yapının değişmesi, ikincisi arazi yapısı, üçüncüsü tarımsal üretimdeki girdilerin artması, dördüncüsü köy sosyolojisi ve köyden kente göç. Köylerdeki demografik yapının değişmesi. Köylerde yaşlı nüfus her geçen yıl artıyor. Eskiden köylerde emekli olan yoktu. Olsa bile birkaç kişiyi geçmezdi. Şimdilerde köyde kalan yaşlıların neredeyse hepsi emekli. Az da olsa düzenli bir emeklilik geliri de var. Köy yerinde masraflar da fazla olmayınca emeklilik parası ona yetiyor. Atıl olarak bekleyen toprakların bir kısmı da bu insanların bu toprakları işlememesinden kaynaklanıyor. 2. Arazi yapısı. Tarımsal araziler zaman içerisinde şekil ve büyüklük bakımından farklılaşmış, fonksiyonel anlamda kullanılabilirliği azalmıştır.
Bu değişiklikler genel olarak 3 şekilde oluşur. 1. Tarım arazilerinin parçalanması. 2. Tarım arazilerinin dağılımı. 3. Parsellerin karışıklığı. Osmanlı'da toprak devlete ait olduğu için arazi bölünmüyordu. Cumhuriyetle beraber kabul edilen Medeni Kanun'la birlikte 2014 yılına kadar miras kanunu gereği araziler sürekli parçalandı, küçüldü. Miras yolu ile arazilerin parçalanarak küçülmesi işletmelerin verimliliğini azaltmaktadır. Arazi parça sayısı arttıkça parsel sınırları, yollar ve su kanalları için daha fazla alan ayrılması tarım alanlarındaki kayıpların artmasına yol açmaktadır. Parçalı ve dağınık araziler tarımsal alet ve makinelerin iş gücü verimlerini de azaltmakta ve üretim masraflarını artırmaktadır. Parçalılığın çok fazla olduğu alanlarda sulama, drenaj, arazi tesviyesi ve ıslahı gibi hizmetlerin tüm araziye her parçasında götürülmesi uygulamada zorluklara sebep olmaktadır. Ülkemizde tarım sektörünün yapısal sorunlarının başında işletme ölçeğinin küçük, tarım arazilerinin parçalı, çok hisseli olması gelmektedir. Ortalama işletme büyüklüğü 59 hektar olup ortalama 11 parçalı arazide tarım yapılmaktadır. İşletme başına 11 parsel düşmektedir. Pek çok parselin yasal yolla ve sulama kanalına doğrudan erişim de yoktur. Bu durum kaynakların verimli kullanılmasını engellemekte, sosyal sorunlara neden olmaktadır. Tarım araziyle ilgili diğer sorun da çok hisseli sorunudur. Bugün itibariyle 24 milyon hektar tarım alanında 40 milyonun üzerinde hisse bulunmaktadır. Buna göre her bir tarım işletmesi ortalama 13 hissedara ait arazileri işletmektedir. Hisseli arazilerde hem toprağı işleyenler hem de büyük çoğunluğu kentlerde yaşayan hissedarlar mağdur durumdadır. Her iki tarafta tarım arazilerinden beklenen faydaları yeterince alamamaktadır. Arazinin küçülmesiyle birlikte atıl alanlar oluşmuştur. Toplulaştırma ile birlikte bu atıl alanların tekrar tarımsal arazi olarak kullanacağı öngörülmektedir. Tarımsal üretimdeki girdilerin artması. Çiftçi açısından bakıldığında aslında durum çok net. Öncelikle çiftçi girdileri karşılamakta zorluk çekiyor. Dünya piyasalarında enerjinin artışına paralel olarak çiftçinin en büyük girdi masrafı yakıt ve gübre çok yükseldi. Attığı taş ürküttüğü kurbağaya değmeyince üretime yanaşmıyor. Sadece kendi ihtiyaçlarını karşılayacak kadar ekiyor. Arazisinin bir kısmını ekmiyor. Bu da atıl olarak kalan arazinin artmasına sebep oluyor. Çünkü fazla uğraşının ekonomik olarak karlılığını göremediği için çok fazla üretim yapmak istemiyor. Bu isteksizliği giderecek cazip teşvikler atıl üretim alanlarını ekonomiye kazandırabilir.
Köy sosyolojisi ve köyden kente göç dördüncü olarak. Köyde yaşayan genç için çiftçilik maalesef cazip ve saygın bir meslek olarak görülmüyor. Para kazansa bile itibar görmediği için çiftçilik yapmak istemiyor. Çiftçiliği önemseyip değer katarsak, prestij kazandırıp statü verebilirsek, işlenmeyen arazi miktarını azaltabiliriz. Bu sosyolojik bir olaydır. Bu sabahtan akşama olacak bir olay değildir. Zaman ister, emek ister, fedakarlık ister. Bu bir süreçtir. Her kriz beraberinde fırsatları da getirir. Tarımsal alanların azalmasını fırsata dönüştürebiliriz. Bu alanların yeniden tarıma kazandırılması başlığı ile tarıma yeniden büyük teşvikler, destekler verilebilir. Çiftçinin toplumsal, sosyolojik altyapısını güçlendirilirse, arazileri toplulaştırma uygulamasına devam edilirse ve çok cazip destekleme yapılırsa bu millet o atıl durumdaki arazilerini yeniden işleyecek ve ekonomiye katacaktır.